Dördüncü Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum buradan arkadaşlarım. Şimdi çok fazla soru geliyor bana. İşte nereden size ulaşabiliriz diye. Ben artık her e, videomda söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle e, dördüncü Çakra Tarot olarak Instagram adresinden D M'den bana mesaj yollarsanız ben ya da arkadaşlarım size ulaşabiliriz. Özel danışmanlık için arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra şöyle yapıyoruz. Ufak bir açılım gerçekleştiriyorum. Diyorum ki aklımızdaki kişi bizi seviyor mu? Direkt soruyla başlayalım arkadaşlar. Aklımızdaki kişi bizi seviyor mu? Kolektifim için niyetlerimi alıyorum. Beğenen, takip eden, abone olan arkadaşlarım için diyorum. Ve aklımızdaki kişi bizi seviyor mu? Arkadaşlar kolektif çok fena ya. Gerçekten. Yani hangi açılımı yapsam karma çıkıyor arkadaşlar. Yani bu kadar olmaz. Yani bu kadar çok karması olan insan daha bilmiyorum yani. Hepsi bir araya mı toplanmış, ne yapmışlar anlamadım. Bak. Bu kadar olmaz. Ya. Evet. Şimdi evet canlarım, şöyle anlatayım size. Bu kısa bir açılım. Yani e, önce onu belirteyim. Şöyle bir kılıçası gibi keskin adımlarla bazı kararlar almış E, aklınızdaki kişi keskin adımlarla bazı kararlar aldım ve senden gittim. Yani sizden gitmiş, ayrılmış olabilir. Arada bazı sorunlar çıkmış olabilir. Belki aranızda bazı farklılıklar olabilir. Bununla bağlantılı olarak kendine güvenmemiş ve sizden ayrılmış olabilir. Onu da söyleyeyim. Ve kafamda diyor, yani kafasında ya mahkeme ediyor bir takım şeyleri, bir şeyleri mahkeme ediyor. Size karşı çok fazla tutkuları olan, güzel hisler besleyen bir kişi, tutkularıyla hareket eden bir kişi. Ve diyor aslında diyor kaybettiğim şeyleri için, şu an için e, tamamen bir üzülme enerjisinde. Yani e, kayıpları var olduğunu düşünüyor. Hem elindekileri kaybetmek istemiyor hem de sizi kaybetmek istemiyor. Ama sizde bir e, ayrılık durumu, yalnızlaştırma durumu olabilir. Ve sizin yokluğunuzu şu anda çok fazla hisseden bir karşı taraf var. Öyle söyleyeyim. Aslında sizi böyle e, yani dişil olan taraf Azize, eril olan taraf Aziz, böyle eş ruh, eş olan iki tane e, maneviyatı güçlü, sezgileri güçlü iki kişi var. Sizi de böyle kendi eş olabilecek gibi bir kişi olarak gören kişiler. Yani birbirinizi bu şekilde görüyorsunuz aslında. Ama bir takım kayıp enerjileri yaşatmışlar sizlere. Burada imparator enerjisiyle beraber e, bir takım kendi alanıyla alakalı olabilir. Kendi alanını korumaya çalışmış. İşte benim ailem, benim evim, belki egolarıyla hareket etmiş ve size böyle e, egolarını üst seviyede tuttuğu için keskin bir şekilde adımlar gerçekleştirmiş olabilir. Ama şu anda yaptığını bin pişman. Yani bu diğer taraf böyle e, hareket edemeyecek kadar acılarla boğuşuyor şu anda. Ve sizin yalnızlığınızı, yokluğunuzu çok fazla hissediyor. Ve diyor ki o benim işte kutsal e, azizim ya da azizem. Siz kendinize göre alın. Diye ve ben onu kaybettim diyor.
Ve siz de mutlu aile tablosunda şöyle güzel bir e, birliktelik, aile olarak mutlu, huzurlu, tamamen maddi ve manevi olarak tamamlanmış hissetmek isterken böyle mahkeme kartıyla beraber arkadaşlar yapılan durumlarla alakalı belki adalet, ilahi adalet durumları da söz konusu olmuş olabilir. Onu da söyleyeyim. Sizi kaybettiğini düşünüyor ve bunun içinde çok fazla acı enerjisi hissediyor canlarım. Bunu da hissetmesi gerekiyormuş. Onu da söyleyeyim. Tutkularıyla hareket eden süper böyle bir erilken arkadaşlar kılıç kralına dönüşüyor. Yani araya mesafeler, engeller, belki bir takım e, uzaklıklar koymuş olabilir. Ve diyor ki sizi seviyor mu dedik arkadaşlar. Duygular şelale. Gördüğünüz gibi. Tamamen aşk, duygusal adımlarla gelecek bir kişi var. Karşı taraf çünkü sizi kaybetmek istemiyor. Ama kendiyle alakalı bazı durumları da var. Onları da kaybetmek istemiyor. Ama burada size geleceği görünüyor arkadaşlar. Ve duygusal alanda e, düzgün bir şekilde gelmek istiyor bu kişi. Çünkü sizi bir azize gibi görüyor. Burada öyle çıkmış arkadaşlar. Ve duyguları var. Evet, seviyor sizi. Peki benim arkadaşıma ne zaman geleceksin? Ne zaman bir adımda bulunursun? Ne yapmayı düşünüyorsun diye soralım. Ve ne zaman? Bir soralım. Bakalım ne çıkacak, ne verecek kartlar arkadaşlar. <clears throat> Ne zaman? Hmm. Evet.
Şimdi arkadaşlar siz muhtemelen çok kadersel bir durum yaşıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Kılıç şövalyesi ile beraber keskin bir şekilde herkesle savaşarak gerekirse her şeyi de diyor önüme alıp savaşarak diyor mücadele ederek diyor gelmek istiyorum diyor. Ben diyor e, gittim ama diyor yani zamanında gitmiş ama canlarım şu anda çok fazla sizi düşünüyor. Tamamen geçmişe odaklı bir şekilde sizi düşünüyor bu kişiler. Bu kart arkadaşlar arada bir çocuk durumları olabilir. Yani aranızda bir çocuk faktörü ya karşı tarafın ya sizin olabilir. Ya da böyle e, çocukluk zamanından gelen karmalardan dolayı da olabilir. Yani böyle bir gidiş gerçekleştirmiş. Diyor ki şimdi diyor gidemem. Şöyle adım atmayı planlıyor bu kişi. Ama şu anda arkadaşlar bu şekilde ona gelirse, yani size gelirse bu kişiler bazı fırsatları kaçırdığını düşünüyor. Onu söyleyeyim. Yani diyor ki şu anda diyor olan şeylerden sonra diyor ben diyor böyle tamamlanma durumuyla alakalı olarak diyor gittiğim için diyor bazı fırsatları kaçırdım diyor ve e, pişmanlık ve üzüntü enerjileri içerisinde arkadaşlar resmen sırtından böyle on tane bıçak saplanmış gibi acı hissediyor bu kişi. Ve size yönelik güzel gelişmeleri e, yapabileceğini, yapmak için mücadele edeceğini, sizin için bundan sonra güzel e, verici olacağını, sizin için uğraşacağını, didineceğini söylüyor burada. Eril enerjisinde hani konuşturup size güzel şeyler sağlamak istiyor. Ama diyor ki benim diyor bu kişiye gidebilmem için diyor benim diyor bu şekilde gitmemem lazım. Ne değnek kralı olarak gitmem lazım diyor, ne kılıç kralı olarak. Ne olarak gitmem lazım diyor arkadaşlar. Gösteriyorum. Tılsım kralı olarak gitmem lazım diyor. Yani tamamen kalıcı ve sağlam, ileriye yönelik, maddi manevi olarak kendimi tamamlamış olarak en iyi halimle gitmem lazım diyor. Belki atıyorum evlilik, nişan, söz, işte sağlam bir adım, sağlam bir başlangıç. Yani size güven vermesi gerekiyor bu kişinin.
Gelebilmesi için. Yani bu kişi böyle düşünüyor. Ancak diyor o zaman diyor biz diyor böyle güneş gibi güzel günler önümüzde olacak diyor. Yani size adımlar atacak arkadaşlar. Nasıl atacak? Böyle tılsım kralı olarak bunun planını yapıyor. Onun için de şu anda gelmiyor olarak göründü. Bu güneş kartı da arkadaşlar böyle ateş elementinin de kartıdır. Onu da söyleyeyim. Belki bu kişiler yani e, şimdi burada kimler var onları da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ateş elementi burada canlarım. Ee, bakalım bakalım başka kimler buradaymış. Koç burcu burada. Ateş elementi burada. Arkadaşlar. Boğa burada. Boğa burada. Bakıyoruz. Evet. Bakalım. Evet. Vallahi yaldır yaldır arkadaşlar. Ateş elementi çok fazla yoğunlukta çıktı. Onu söyleyeyim. Canlarım. Şuna bir bakayım bakayım. Bu neydi? Evet. Koç burcu. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Yani tılsım enerjileri de şey de var. Mesela atıyorum toprak enerjileri de mevcut. Ee, şey de mevcut arkadaşlar. Kupalar yani e, su grubu da çok yoğunlukta. Ama genel olarak yani en fazla ateş elementi çıkmış diyebilirim. Yani bu aklınızdaki kişi muhtemelen Ee, toprak grubu olabilir. Ateş grubu olabilir. Yani yoğunluk olarak bunlar çıktı. Ve şey olabilir, su grubu da olabilir yani. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Yani güzel adımlar gelecek ama karşı taraf nasıl gelmek istiyor? Tılsım kralı olarak. Çok fazla da geçmişi düşünen kişiler var <clears throat> diyebilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Böyle kısa bir açılım yapayım dedim sizlere. Öpüyorum hepinizi arkadaşlar. Beğeni, yorum ve abonelikleri unutmayalım. Bizler için biliyorsunuz büyük önemi var bunların. İlerlememiz açısından. Sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.